Gözümde bir damla su deniz olup taşıyor. Çöllerde kalmış gibi yanıyor, yanıyorum. Bütün gemicilerin ruhu bende yaşıyor. Başımdaki gökleri bir deniz sanıyorum. Nasıl yaşayacağım ey deniz senden uzak? Yanıp sönüyor gözlerimde fenerin. Uyuyor mu limanda her gece sallanarak? Altından çivilerle çakılmış gemilerin. Sevmiyorum suyunda yıkanmamış rüzgarı. Dalgaların gözümde tütüyor, mavi, yeşil. İçimi güldürmüyor sensiz ay ışıkları. Ufkunda yükselmeyen güneşler güneş değil. Bir gün nehirler gibi çağlayarak derinden, dağlardan, ormanlardan sana akacak mıyım? Ey deniz, şöyle bir gün sana bakacak mıyım? Elma bahçelerinden, fındık bahçelerinden.